Vallahi çekeceğim çekeceğim diyorum. Üşeniyorum. Niye çektiğimi de bilmiyorum. Ay niye çekmediğimi de bilmiyorum. Şöyle. Şimdi bugünkü video yan hesabımdaki ilk efsaneviyi alıyorum. Şöyle bilerek beklettim bunu. Ne kadar isteyecek şimdi? Kaç taş? Kaç taş? Bir. O değiştirebiliyor. Ben bunu niye şimdi öğrendim? Neyse. O zaman sonunda Leon'umuzu da aldık. Gizemli savaşçı geliyor. Acaba kim? Aa! Bence bunun gizemli vermesi iyi oldu. Ben de eksik olan tek gizemli. Haydi. Sonra bunlar. Hacı ben Amber istiyorsam o zaman ne olacak? Ne yapacaksın o zaman? Uy. Bir dakika. Şimdi Leon'la güzel bir... Aa, güzel görünüyor. Bakalım Leon'u kaça yükseltebileceğim. Aha. beş yüz taş lazım. O zaman Leon'un buradan kostümünü almak istesem. Bakalım. Hacı beni niye şimdi o buraya attı? Kostüm yok ki burada. Hacı bunun için diyorsan yirmi dokuz taş. Dur bakalım neler var. elli dokuz. iki taş. iki taş.
What's this? Yes! Let's go! Time to brawl!
Hacı iki taş. Yok mu? Var. Ama dört. Hacı. Ama olmuyor. Ay oluyor lan. Boss savaşına. Nerede? Shelly, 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 Shelly. Shelly ile boss savaşı. Hızlıca. Hızlıca o kostümü de alayım. Normalde Bibi'nin kostümünü alacaktım. Onu gördüm, dayanamadım. Ne yap? Şimdi inşallah benim sesim veya oyunun sesi bastırmıyordur. Hadi.
Frank'in olması iyi oldu aslında. Tank karakteri ya. Sen niye geldin? Vur. Oğlum öleceğim. Ölmeyeceğim, yara bandı var. Bir de can mı vermiştim ben buna? Kalkan vermiştim, bir de can mıydı ya? Hacı ölseydim çok kötü olurdu. Gel buraya. Gel babayım. Yuppi. Bu bir. Abi niye buraya geliyorsun? Ha bir de kromatiklerden şey Mandy'yi almayı düşünüyorum.
Mandy is my name. Sweetness ain't my game.
A az kalmış lan beş yüz olmasına da. Hızlıca beş yüz yapayım da Mandy'yi de alacağım. Devam. <clears throat> Ah be. Bu arada en sonki güncellemede Penny'yi hatırlamıyorum da Jessie'yi falan değiştireceğiz demişlerdi. Jessie'nin bir kostümünü. Kara şövalye. Normal şövalye. Bir de kırmızı ejder miydi neydi? Değiştireceğiz demişlerdi. Ama nedense ben daha çok Penny'nin değiştiğini gördüm. Kaybetme animasyonu. Hacı. Hacı, Shelly dediğin yara bandı olacak. Onu görmediniz. Onu görmediniz. Evet. Ay çok kötü bir zaman. <coughs> Uy. Ölmeyeceğim ki. Ya baban şu yara bandı da olsun. Ultiyi de bir doldurayım. Yara bandını kullanmayacağım. Tamam, ulti doldu. Bir canım da biraz daha. Ya baban. Aa, ne oluyor internet? İnternet yapma. İnternetin ne oldu şu an? İnternet! Ne oldu lan internete? Acı kazandık da internetin ne oldu? İki. Şimdi bana bir iki yüz alsam. iki yüz otuz üç. Şimdi bir tane senden alsam yüz, iki yüz. Aa, bir tane boss savaşı gene geçsem. Tamam. Alıyorum. O zaman bir videoyu durduracağım. Boss savaşını geçeyim, hemen devam edeceğim. Arkadaşlar yanlış anlamadıysam. Janet geldi de. Janet. Abi o hangi karakter? Hacı bu hangi karakterdi ya? Hangi karakterdi bu? Öldüm de o hangi karakterdi? Bu değil, diğeri. Kostümü falan garip. Aa dur dur dur. Ben şeye bakmadım. Karakterlerde istediğimiz kostüm artık elmas mücevher karşılığında alabiliyoruz ya. Hmm, o kostümü alabiliyor muyuz acaba? Hadi tamam, özür dilerim. En büyük evet. Kostümün ismi ne lan acaba? Merak ettim bak. <clears throat> Ya bir şey değil mi? Bizi zorlarsa bu level bayağı zorlar. <clears throat> İnternette bir şey olmasın şu an yeter. Çünkü boss da öfkelenecek ya. Yok. beş saniye. Öfkelendi.
Anam öldü. Ölmeyeceğim, öldüm çünkü. Ve içimden bir ses diyor ki kazanamayacağız. Ya da ucu ucuna. Şu Janet'ın aslında yeteneği güzel, özel yeteneği. Son anda kendini uçurdu diyelim. O zaman kurtulabilir. Ama buna kalırsak olabilir. üç vuruşta yüzde bir canı gidiyor. üç vuruşta. Hacı ben niye ikide bir ölüyorum? Ya ben boss'u ne diyeyim ya? Bu sen ne yapıyorsun acaba? Uzaktan öldürmeye çalışıyor. Gel babana, gel babana. Sonra aksesuarını da fırlat kafasına. Burada telif var büyük ihtimalle. O yüzden söyleyemedim. Hacı, hacı nefret ediyorum. Hacı nefret ediyorum senden. Sen git. Ve boss savaşını sırf onda, o robottan dolayı kaybettim. Hacı bunlar gelmesin. Bütün robotlar gelsin, onları gelmesin. Atamadı ki, atamadı ki, atamadı ki. Gelme, sen gelme, sen gelme. Abi şu yara bandı vallahi çok iyiydi. Hadi şimdi. Hacı yenebilecek miyiz şu an? Ben onu merak ediyorum. Ya. Diyeceğim tek şey. Acı macı bize işler mi be bacı? Gel la buraya. Hacı öldüm, öldüm, öldüm. Ben öldüm. Rahat öldüm. Ölmedim, ölmedim. Öldüm mü, ölmedim mi? Ölmedim. Canım. Adamsın. Ama bu sefer kesin öleceğim. Bak bana targetlandı direkt. Direkt bana targetlandı. Aksesuar da yok ki kurtulun. Abi yara bandı dolacaktı bir beş on saniye sonra atsaydın onu. Bak koşmuyor. Ben de koşmuyor, diğer her, hepsinde koşuyor. Aha tamam, bir şey değil mi? Allah'ın izniyle bir şey olmazsa aldık. Kimsiniz lan siz?
Tamam tamam şaka yaptım. Abi mi diyeyim ablam mı bilemedim. Hacı bu niye peki bin dört yüz vuruyor? Dur, abi aklımdaki şey mi o? Abi tamam öldüm. Ben artık öldüm bu arada. Bak, bir robot bana targetlandı. İkincisi kırmızı robot geliyor. Abi bin dört yüz elli can götürüyor. Hadi. Ben mi öldürdüm onu? Evet tamam tamam. Tamam. Şimdi. Şimdi ben normalde bu videoda Leon aldım. Ardından şey Lollipop Bibi'yi alacaktım. Ama Dinozor Leon'u alıyorum. Özel animasyon, özel kaplama, özel efekt, özel savaşçı. Özel savaşçı modu. Ve o zaman Leon'un kostümünü al. Süper aynı. Hacı normalde almam da canım istiyor. Brawl Pass için biriktirecektim. Ve Hacı bir bir elmas. Bir elmas. Yol üstünde yirmi taş var mı ya? Yol üstünde yirmi taş. Ay maşallah on taş varmış. E o zaman Leon'la bir üç beş savaş yapalım şimdi. Nerede Leon'um? Ve Dinozor Leon'u da alalım. <coughs> Taş taşkınında. Leon'la bir bakalım. Nasılmış? Kaybetme ve kazanma animasyonunu da merak ediyorum. Oo. Ne atıyor lan bu? R T D. Hacı sen geleceksen. Hadi bay bay. Aha pardon.
Bu arada kaybedersem bilerek kaybedeceğim. Şimdi H M diyeceksiniz de bu kostümün kazanma ve kaybetme animasyonunu merak ediyorum. Şu an kazanma animasyonunu görüyoruz. Ve göremedik. Pardon. Aslında bir şey diyeyim mi? Altınım da olsa saf gümüşü de alırdım da altınım yok. Hepsini hemen Leon'a harcadım. Ve o Let's go. Şu an ben onuncu olsam kupa kaybedecek miyim merak ettim. Ama botları da ölmek istemiyorum. Onda Jacky veya Rosa'ya ölen ben. Hacı bu arada ben pek hedef almıyorum. Direkt atıyorum. Nedenini sormayın. Gel buraya gel. Hacı sözde kaybetme animasyonuna bakacaktım. Hacı özür dilerim. Özür dilerim. Abla özür dilerim. Hayda öldüm ben bu arada. Birinci istesem de olamam. Hacı peki ben niye sen ölmeye çalışmıyorum diye. Hacı şu an üşeniyorum. Ama bir şey değil mi? Güzel. Kostüm de güzel. Tamam. Tamam ben ben niye aldıysam her türlü kazanırım. Şimdi Shelly'den tek yemem yok mu? Ultili Shelly. Anneciğim. Her türlü
Leon in the lead.
Fokus fokus. Neredeyim? Buradayım. Ölmeyeyim. Şaka yap. Şaka yap. Şaka yapmadım. Bakın. Bir şey diyeceğim de bu ya telif de yer miyim bilmiyorum. İnşallah yemem. Detaya inmeyeceğim. Bir pençe atıyor yani. Leon bildiğiniz pençe atıyor. Yani nasıl anlatacağımı bilemedim. Ben pençe diyeyim, siz araştırın. Leon bir pençe. Anladığım şey yok. Şimdi bot ölmeye çalışacağım. Bot da öldürürsem. Öldürdü be. Hacı öldüreceğin zamana mı tüküreyim bilemedim. Gene kupa aldım. Kupa almak istemiyorum. Direkt kendimi öldüreceğim.
Gazı da gelene kadar beş altı kişi kal. Abi Nani yanımda olsa direkt öldürür beni rahat. Bu olsa dibine girer. Bak Primo öldürene kadar. Ben direkt dibe gireyim. Hadi gaz. Bak biri öldü. Başka kimse yok. Bu tam ne atıyor? Bıçak mı atıyor acaba? Hadi. Hadi ölme. Hacı. İstemeden Leon'la rütbe atlayan dünyada tek benim herhalde. Aa, alt, dur bir dakika. İki kat olmuş. Altın yağmur olsa Leon'un şeyini de açar. Nerede? Dostluk savaşı. Direkt taş taşkını. Direkt kendimi öldüreceğim. Kaybetme animasyonu. Aslında bu yol var. Ben niye yapıyorum peki uzun yolunu? Ot bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sen git. Hadi ölme canım benim. Kolay. Kolay. Bunlar en azından acımıyor direkt. Ve aa küstü. Neyse o zaman bu videoluk da bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dakika. Hoşça, hoşça kalmadan önce. Evet. Şimdi bir şeye bakacağım. Ana hesaba geçtim ve yanımda kardeşim var. Arda hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi dur, niye buraya girdim lan ben? Dur nerede? Colette. İnşallah vardır. Hayır. Abi şeytan Colette'i istiyorum ben. Abi. Hacı bak. Ben şeytan Colette istiyorum. Peki ben niye şimdi bunu seçtim? O zaman ben abi yani dur. Ben he, katalog. On Abi olmadı bu ama ya. Ya bu da güzeldi. Ben şeytan Colette istiyorum.
Tamam, ben bununla devam ederim yanıma. Ama şeytan Colette'i istiyorum ben. O zaman yan hesapta alamadığım kostümü burada alıyorum. Alacağım kostüm Lollipop Bibi. Bakın Goblin Car pek hoşuma gitmedi. Kaiju Buz. İnşallah doğru okudum. Bu da pek hoşuma gitmedi. Yani mor yeşil falan. Güzel uyumlu olmuş da. Eh. Mercimek çorbası rengi.
Uh, back on the grind.
Edgar. Edgar için ben elmas biriktireceğim. Dur bak hatta. Edgar nerede? Edgar, Edgar.
Boring.
Aa. Et, şey yapabilirim. Silahşör Edgar için biriktirebilirim. Tata Edgar. Ya bu harbi pek hoşuma gitmedi de rozeti var. Aa, bunun da rozeti varmış. Şey biriktiriyorum.
Can't believe I have to do this.
Mücevher. Ama bu zor. Doktor Edgar. Belki onun için de biriktir. Ya da direkt saf gümüş Edgar alırım. Ama şimdi Edgar'ın bu kostümünü almak. Ay Edgar'ın. Lollipop gibi daha çok hoşuma gitti. Her nedense. Biraz böyle tatlı göründü gözüme. Nerede bebeğimi? Burada.
Sayonara.
Sayonara. Şimdi gidip de Bibi'ye iki tane kostüm almam. Hepsi hem saf gümüş hem de e, Lollipop. Ama
Konnichiwa.
hacı yani bir, bu Bibi ile alakasız bir kostüm her nedense. Kendime göre yorumluyorum onu.
I'm a cool cat.
Zalim Bibi de güzel.
Somebody order a knuckle sandwich?
Bekçi de güzel de bu neden? Hacı niye beni buraya atıyor? Kostüm atması gerek.
Chew on this.
O zaman Lollipop bebeği Arda al bas. Ve karşınızda Lollipop Bibi.
Aa yes be.
Mister Bat wants to play.
Hoşuma gitti şimdi. Tatlı ve güzel bir kostüm.
Smack attack!
Şimdi Arda
Dur.
kardeşimin isteyeceği bir karakteri alacağım. Şimdi Arda şimdi bunlardan bak şöyle dur hatta. Şur ee, ya da yok, dur. Şuradan itibaren dur bir bak. Ya da yok, dur. Sana mı seçtirsem bilemedim ki. Sana seçtireyim Arda. Evet veya hayır.
Evet.
Tamam. Bir karakter seç. İstediğim bir karakter. Bakmıyorum. Bakmıyorum. Dur. Değiştirmek yok ama. Saf gümüşünü alacağım. Bibi. Emin misin?
Evet.
O zaman bu videoda ben toplamda üç tane kostüm aldım. Bir karakter üç kostüm. Leon'u açtım. Leon birinci karakterdi. Leon'un kostümünü aldım. İlk kostüm. Sonra Lollipop Bibi.
Evet, ikinci kostüm. O zaman son kararım bu mu?
Evet.
O zaman üçüncü kostümümüz Arda bas. Bu şuna.
Hangisi?
Saf gümüş bibiyi kardeşim alıyor. Ve saf gümüş bibiyi de aldık.
Wants to play.
Bibi'nin üç, Bibi'nin iki kostümü oldu. Şimdi abi saf altın bayağı pahalı ama yirmi beş bin. Ya onu bilmiyorum. O belki sonra. Ama şimdi taş taşkınında Lo-, Lollipop Bibi ile oynamazsam ben rahat edemem. Hemen bir el oynayalım direkt Bibi ile. Hemen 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 hemen. Sözde bir de ben videoyu sadece bir beş on dakika çekecektim. En fazla on beş olur dedim. O anda yirmi beş vi-, dakikalık video. Aa, Leon'u aldım. Leon'un adı Ananas mıydı?
Bilmiyorum. Hangisi? Tatlı ya.
Yok hayır. O güne zor olan. Elleri böyle olan.
Bilmiyorum. Benim mi
Hacı herkes niye şimdi birbirine dalmaya başladı? Ha, eyvallah da aldım. Ama bence valla güzel kostüm. Tatlı. Hacı bakın. Beyler ben kendim... Hadi. Abi kardeş. Bey bay. Ya abi. Aha bebi. Bebi. Gel. Gel. Bu kostümü aldım işte ben Arda.
Hmm, evet. Sanki sıcak gibi duruyor lan. Yoksa ay Leon ısıracakmış gibi.
Ar Leo. Arda bu arada bir şey diyeceğim. Sakın devamını söyleme.
Tamam.
Çünkü telif olabilir, bilmiyorum. Yani video kaldırılabilir.
Tamam.
Şey ne? Adını sen söyle. Leon var ya, pençe atıyor.
Hı hı. Oha.
Evet, gösteririm sana.
Nasıl yapıyor lan?
Yani hadi yani bir şey de yapamıyorum şu an. Bak Bibi de önüme geçiyor ya. Saldıramıyorum yani. Tamam ben de şunu alayım, alırım hemen. Hacı sen öldün bu arada her türlü. Sana aşağıdaki bana gelmezse ben üstteki kolta targetlandım. Ve genelde bir, bazı oyunlarda biri birine targetlanınca onu bırakmaz. Örneğin ben. Hacı bak Bibi. Onum
Show some respect.
Ama bence güzel olmadı. Bence güzel, tamam. Belki animasyonları falan yok. Sizi bilmem, bana göre güzel tatlı bir kostüm. E o zaman ne yapalım? Bu videoluk da bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abi. Üzüldüğüm şey bu işte.
Going in my
Şeytan Colette'in olmaması. Sizce gelir mi Şeytan Colette? Hadi görüşmek üzere, bay bay.